Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün değerli arkadaşlar, konumuz ücretli öğretmenlik nedir, nasıl başvurulur, ne kadar ücret alırlar ve bu konuya neden ücretli öğretmenlik demiştir. Biraz bunlarla alakalı konuşmak istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii benim de bu işte yıllarca tecrübem oldu ve bununla alakalı da çok fazla araştırma, çok fazla inceleme ve yapmak isteyen çok fazla insan var. Tabii bu ücretli öğretmenliği yapan insanların, yapmak isteyenlerin dışında öğretmenlik harici bölümlerin de olduğunu biliyorum ve bundan dolayı da bir açıklama gereğinde bulundum. Genelde araştırılan ve diyelim ki okullara başvurulu yapıldığında iş imkanı olabilen bir iş alanı. Özellikle tabii atanmayan öğretmenler için veya üniversite mezunu öğretmenlik yapabilecek bölümler için konuşuyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, öncelikli olarak biraz ücretli öğretmenlikten bahsedeyim. Şimdi ücretli öğretmenlik değerli arkadaşlar, öğretmen açığının bulunduğu okullara kadrolu öğretmen değil ama haricindeki bir boşluğu doldurma adına ücretli öğretmenlik ile dolduruluyor. Bu ücretli öğretmenler tabii ki kadrolu kadar maaş alamıyor. Belirli bir ek ders ücreti var ve bu ders ücreti karşılığında da maaşlarını alabiliyorlar. Bu maaş karşılıkları tabii seneden seneye, yıllardan yıllara göre değişebiliyor ve buradaki kıstas şu: ne kadar derse giriyorsanız o kadar fazla ücret alırsınız. Ne kadar az derse girerseniz de o kadar az ücret alıyorsunuz değerli arkadaşlar. Bunu hesaplamak için de kadrolu öğretmenlerin, bak sözleşmeli demiyorum, kadrolu öğretmenlerin saatlik ek ders ücretiyle ücretli öğretmenin girdiği ders saati ücreti aynıdır değerli arkadaşlar. Yani bir ücretli öğretmen maaşını hesaplayacağı zaman girdiği ders saati çarpı kadrolu öğretmen ek ders ücretinle çarptığı zaman aylık maaşını bulabilir değerli arkadaşlar. Tabii bu kadrolu öğretmenler kadar maaş almıyor dedik ki ücretli öğretmenlerle kadrolu öğretmenler arasında dağlar kadar fark var. Hem hukuki anlamda hem de fiyat anlamında. Şimdi tabii bu hak mıdır, revan mıdır orası ayrı bir konu. Ama aynı işi yaptığınız bir sektörde iki ayrı öğretmenin farklı maaşlar alması tabii kabul edilebilir değil. Çünkü siz 6. sınıfa girip ders veriyorsunuz ama yanındaki 7. sınıftaki öğretmen kadrolu, o sizden iki katı daha fazla para alıyor gibi bir durum oluyor. Her neyse arkadaşlar, şimdi biraz da nasıl başvuru yapılıyor biraz bundan bahsetmek istiyorum.
Şimdi değerli arkadaşlar, başvuruyu eskiden ilçe milli eğitimlere veya il milli eğitim müdürlüklerine yapıyorduk. Ancak son 2-3 yıldan beri E-Devlet üzerinden bunlar gerçekleştiriliyor ve yani görev yapmak istediğiniz il ve çalışmak istediğiniz branşları tercih edip görevi bekliyorsunuz. Tabii ihtiyaç halinde dönem başlarında özellikle aranıyorsunuz. İhtiyaç halinde dönem içinde de aranabilirsiniz ama özellikle Eylül ayının okul başlamadan önceki son haftası genellikle aranılıyor. Tabii ihtiyaç varsa, tabii başvuranların hepsi iş sahibi olacak, öğretmenlik yapacak diye bir şey yok. Ben ne zaman başvurduysam tabii çıktı ama ben sosyal bilgiler öğretmeniyim ama özel eğitimde yıllarca çalıştım. Özel eğitimde ücretli öğretmenlik yaptım. Böyle bir durumumuz oldu. İlla diyelim ki kendi bölümünüzde çalışacaksınız diye bir şey yok. Eğer yeterli sertifikalarınız, yeterli belgeleriniz ve yeterli diplomanız buna yetiyorsa diğer branşlarda da çalışabilirsiniz. Tabii bunu da savunmuyorum. Çünkü herkesin 4 yıl verip, 5 yıl verip, emek verip diplomayı aldığı bölümlere farklı bölümlerden gelip başarılı olabilir mi, olamaz mı tartışma konusu. Ama ben istemem ki yani ben kendi gerçek branşım sosyal bilgiler öğretmenliği, gelip de bir Türkçe öğretmenin sosyal bilgilerde çalışmasını ben istemezdim. O yüzden de biraz bu konuda empati yaparak diğer öğretmenleri de anlayabiliyorum. Ama görev çıktıysa ve görevini de layıkıyla yerine getiriyorsa da buna sözüm yok değerli arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi E-Devlet'ten başvuru yapmıştınız değerli arkadaşlar. Diğer öğretmenlerle aranızda herhangi bir eğitim konusunda ve işleyiş konusunda herhangi bir şey yok, fark yok. Sadece aldığınız ücret veyahut sizi hukuksal şeyler biraz daha az bağlıyor. Haklarınızı bilin diye söylüyorum. Onun haricinde tabii ücret konusunda dediğim gibi kadrolu öğretmenin ek ders saat ücretiyle çarptığınızda maaşı bulabilirsiniz. Tabii kimler başvurabilir? Şimdi değerli arkadaşlar, ön lisans ve lisans mezunlarının eğitim fakültesinden ataması yapılmamış olan öğretmenlerin buna başvurulması halinde ihtiyaç bölümlerine şey çıkabiliyor, görev çıkabiliyor. Tabii bu şu an önümde bilgisayar da var değerli arkadaşlar. Eksik ve noksan atladığım yerleri de biraz oradan tamamlamak istiyorum. Şimdi tabii şu an ben Kars'ın Sarıkamış ilçesindeyim. Burada bazı durumlarda görebiliyoruz ya da farklı durumlarda görebiliyoruz. Mesela öğretmenlikle hiç alakası olmayan insanların da ücretli öğretmenlik yaptığını ben şahit oluyorum. Mesela iktisat işletme bölümlerinin veya çok çok farklı bölümlerin ihtiyaç halinde alındığını görüyorum. Yani eğitim fakülteleri evde otururken eğitim fakültesi haricindeki fakültelerde okuyan insanların öğretmenlik yapması da biraz soru işareti, sizin yorumunuza bırakıyorum. Ama eğer ücretli öğretmenlikle alakalı Başvuruyu, maaşı, iş ve işleyişi sizlere anlattım. Eğer farklı sormanız gereken bir durumda olursa eğer yorumlara yazın. Dönerim çünkü bu işte çok fazla tecrübem oldu. Çünkü öğretmenlik mesleğinde şu an 4. yılımız. 2016 yılında mezun oldu. Şu an 2021, hatta 5. yılımız bile bitiyor neredeyse. Çokça kez geçmişimiz oldu. Çok şeyleri irdeledik. Çok tecrübe edindik bu konuda da. O yüzden de çalıştığımız branşlar olsun, kendi esas branşım olsun ya da bulunduğum il ve ilçedeki tercih yapacak insanlar olsun, bana sorular sorabilirsiniz ve öğretmenlikle alakalı çoğu cevabınızı yayınlarım. Cevabınızı da veririm değerli arkadaşlar. Dediğim gibi ücretli öğretmenlik böyleydi. Eğer ücretli öğretmenliğe başvurmak istiyorsanız, görev almak istiyorsanız yapmanız gerekenleri açıkladım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim değerli arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.